Herkese yeniden selamlar. Kaldığımız yerden Metro 2033'e devam ediyoruz. Bir önceki bölümde hatırlarsanız Bourbon'u geldiğimiz istasyonda öldürmüşlerdi zaten. Herkese borç takan, herkesi kandıran bir tip olduğu için de en sonunda maalesef ki fişini çektiler onun. Ve biz de yolumuza Han'la yürümeye karar vermiştik.
Nobody ever walked. People, even the rats are absent.
Kimsenin olmadığı yerlerde geziyoruz yani. Peki
They know we are here.
kim?
Come closer to the tubes and listen. Just don't stay for too long.
Ne dinleyeceğim lan? O neymiş be?
Some say it's the voice of the tunnels. Others consider it to be a form of psychic influence.
Sen ne düşünüyorsun peki?
I know this tunnel, and it knows me. Let's move.
Bu arada Han kitapta kendini Cengiz Han'ın reenkarne olmuş hali olarak tanımlıyor.
Please keep your lights on or else we might stay here.
Bu yüzden de kendi ismine Han denilmesini tercih ediyor. Kitapta da burada da şu ana kadar gördüğümüz kadarıyla yani.
Freeze and look forward.
Bir saniye devam edeceğim.
I don't
Ağlayan biri var burada. Gölge ağlıyor.
predictable here.
Ayağa kalktı. Neydi be? Kitapta da şu anda buraya gördüğümüz kısımda da anlaşıldığı kadarıyla Han bayağı bir genel hatlarıyla karakter olarak ruhani bir kişilik, ruhani bir yapısı var.
Silhouette. Concentrate.
Burada bayağı bayağı gölgeler yaşıyor. Örümcek ağlarından var ya, artık gına geldi ya. Beni mi bekliyorsun? Oha! Lan yaratıkların bile gölgesi yaşıyor. Çok affedersiniz. Biz seninle dolaşmaya başlayınca görmeye başladık bunları ya. Niye?
Move aside, Artyom.
Niye be? Bir şey geliyor. Oha! Tren bile gölgesel olarak hayatına <laughs> devam ediyor. Wow.
This tunnel has to relive its past over and over again. Those who were unfortunate enough to walk here
Ha bu gördüğümüz gölgelerin hepsi...
enjoy that past.
Tamam. Tamam, şimdi oturdular. Şimdi her şey yerine oturdu. Gördüğümüz bütün gölgeler geçmişte yaşanmış olan olayların tekrar tekrar yaşanan halleriymiş. Gidiyoruz zaten daha. Aa, not. Hemen iki arada bir derede. Tehlikeye alıştım. İnsan hayatının hassaslığına alıştım. Kendi gözlerimle var olmaması gereken canavarlar gördüm. Ölülerle dolup taşan şehir harabelerinde gezdim. Ama bunların hepsi gerçekti. Diğer taraftan kan etrafında olan şeyler benim iradem dışındaydı. Onların etrafında rahat değildim. Hatta korkuyordum. O ortalıktayken her şey, dünya, diğer insanlar, ölüm, kendim bile saçma geliyordu. Kandan başka güvenecek kimse yoktu. Başka bir tesadüfi karşılaşma ya da belki de o kadar tesadüfi değildir. Göreceğiz. Yaşayıp göreceğiz.
Please, and look forward.
Oo. Gölge askerler.
A battle raged here long ago. The defenders still man their stations.
Vay be.
Follow me, but remain at my back.
Sen nasıl istersen.
Castone lapio asterium manto, Castone lapio asterium manto, alum ram, om alum ram, om castone lapio asterium manto, Castone lapio asterium alum ram, om alum ram, om castone lapio asterium manto.
Yolu açtılar. Artık her ne söylüyorsa bekçilerin yolu açmasını sağladı.
I'd rather that remained a secret. This is personal, my friend.
Öyle diyorsan öyledir. Çok da meraklı değilim.
I was with them when they died. Only I survived.
Ha. Kano birliktenmiş.
It appears that the devastation we brought upon ourselves was complete. Hell and purgatory were atomized as well. So when the soul leaves the body, it has nowhere to go and must remain here in Metro.
Düşününce
Not undeserved atonement for Our sins, wouldn't you agree?
Düşününce evet. Adil görünüp görünmediği takdirlere kalmış olsa da sürekli savaşıp kendini metro tünellerine hapsetmeyi başaran insanoğlunun hala daha metro tünellerinde Nazizm, işte Kızıllar diye bölüşüp hala daha savaşıyor olması, haydutlar vesaire. O nasıl bir fare? Çüş. Aa, mermi full. Hala da savaşmaktan geri kalmıyor olması. Ha, full. Hala daha savaşmaktan geri kalmıyor olması ilginç bir nokta. Tuhaf tuhaf sesler geliyor be. Durdum.
Concentrate.
Korktum. Oh.
Cursed. Clearly they
Aha. Ya sürekli yapışık kalıyorum şunlara ya.
Let's go.
Sen nasıl istersen. Her yer örümcek ağı. Artık onların evi o. Tabii. O da ayrı bir mesele. Bir an başka bir yer var zannettim. Arkadaş sen nasıl geçiyorsun bunların içinden ya? Öğretsene lan bana da.
Concentrate.
Her zaman. Şüphen olmasın. Hadi gidelim. Ya
You can feel it coming, I see. That's a rare talent. You should use it. Don't move.
neyi hissediyorum lan ben? Öğreniriz herhalde şimdi. E hadi.
Tamam da neyi bekliyorsun? Ya hareket etme dedin.
Don't move.
Ha. Şimdi. Ha, anomali. Ne çok hayal ya. Gelme gelme. Gelme, yok bir şey, yok yok. Yok bir şey. Sen yoluna devam et. Bizim seninle ne sıkıntımız olabilir ya. Tamam mı?
Call that an anomaly, a new phenomenon in a new world.
Ne oldu? Yine mi geliyor? Evet. Arkada bir şeyleri biçe biçe gitti.
But, you know, it's not any more evil than, say, fire. It all depends on your point of view. Try to get a better understanding of things before you make your judgment. Let's move out now. It's not safe here.
Yani. <clears throat> Başıboş bırakılmış tüneller tabii ki de güvenli olmaz. Her zaman. Kemikleri kalmış ya bir tek adamların. Ha. Malzemeler full. Sen. O da full. Hayda. Bizimkiler geliyor.
Get ready. The beasts come again.
Ha. Sen iyi vuruyorsun ha. Ha, eleman sağlam savaşçı. Ya. Oy sona. Ya yapma onu işte ya. Oğlum onlar para lan. Onlar sıkılır mı? Ne geldiniz be arkadaş be.
Tamam. Abo. Vallahi hepsini yamulttu attı.
So that's how it goes. A live demonstration.
Demek ki sayende öğreniyoruz. Ben bu tarafa bakacağım. Belki bir şey vardır. Ha. Yo. Abidik gubidik mantarlardan başka pek de bir şey yok. Tamam.
Get onto the rail car. The tunnel should be all safe ahead. You'll get there easily.
Nasıl istersen ya. Hacı dayı nasıl istersen. <laughs> Ne yapıyorsun, otur kalk çalıştırsana.
Artyom, you have a noble mission. Do you really suppose that Polis will help you? Or is there simply nothing else left to believe?
Yani cevap vermesi zor bir soru ama genel hatlarıyla da artık elimizde başka bir çare olmadığı aşikar.
We'll arrive at the cursed station soon. The monsters' attacks have been unrelenting. Most people have abandoned the station. The unfortunate few who remain have nowhere else to go.
Gidelim.
Khan led me into Cursed Station. The name was no accident. Its people were locked in an endless war for survival.
Gidelim bakalım.
The station is under attack again.
O zaman yardım edelim.
Could use some help. Khan, over here. Another attack? Yes, they broke through the outer defenses. All the survivors are here. I doubt we will live to see another day.
Oha, üçünüz mü kaldınız?
Come from? As always, from the left tunnel and from the crossing. We sent a demolition squad there, but they never came back. And there is no one else we could send.
Eyvah eyvah.
You are eager to avert your station.
Doom, Artyom, are you not? And here the doom has already arrived. We must help.
Edelim.
Find the remains of the demo squad. They had a bomb. Move it into the left tunnel as far as you can, then run for it. The explosion will be massive. As for the crossing, it's already been buried once, but looks like the Nosalises have dug through the cave-in.
Tamam.
There was an airlock close by. It must have been left open. Try locking or collapsing it.
Tamam.
I'll stay here with the survivors. Try luring the monsters towards us if there are too many.
Ya arkadaş. Allah'ın adını verdim. Siz oraya yıkım ekibini yolladınız. Kimse geri gelmedi. Ben tek başıma niye gidiyorum ya? Dur. Bir tur gelsinler. Ne? Ne? Ne vel vel? Uyanıklara bak, zikzak çiziyorlar. Bunların gelişi bitmeyecek mi lan? Hızlı hareket etmemiz lazım anlaşılan. Sen nereden geldin benim üstüme ya? Tamam. Tamam. Allah belanı versin. Gel lan gel. Gel. Gel de belanı bul. O neymiş şöyle ya? Gel. Gel. Oha ama. Oha. Abartmadın mı? Aa, gölgeler var orada gene.
Korkmaya gerek yok sanırım. Allah belanı ama senin ya. Lafımı bitirseydim ya. Gene geldi. Arkadaş ölmemeye yeminli. Ne yapacağız? Aa. Galiba bu tarafla işimiz bitti. Tamam. Ya arkadaş. Aman gölgelere de yaklaşmayalım da. Dur bakalım. Buraya saklansam. Bir tur geçseler. Kimse gelmiyor. Ha, geliyorlar. Tamam. Çok rica ediyorum. Görmezseniz o kadar makbule geçer ki. Tamam. Ya. Yerleştir yerleştir çabuk. Aha. Koş. Şimdi koş. Arkana bakmadan koş. Patlayacak lan. Oo. Oha. Güçlü patladı yalnız.
A big war at a small station was won. I won't be going further with you. I'm still needed here. The tunnels have collapsed.
Peki, sıkıntı yok.
If you still want to get to Polis, you'll have to take a detour.
Nereden?
You can get to the armory from here, and afterwards you will have to go through the stations belonging to the Reds and the Nazis.
Ya bir şeylerin ortasında kalmasak şaşardım ya.
The smithy is an independent station, so it should be no problem. But the Reds are another story. They are building a new society, complete with all the lovely police state bonuses, like people informing on their neighbors. At the smithy, look for an acquaintance of mine, Andrew the blacksmith.
Öyle diyorsan.
Mention my name. He'll give you a hand.
Öyle diyorsan öyledir. Burası nere? Ha, aynı yer. Değişen şu. Ha, o neymiş? Ha, mermi. Peki.
A shrine to hope. Even in these times, we can't relinquish the things that make us human.
Haklısın. Ne diyeyim? Bu neymiş öyle ya?
That's it. Get in.
Her şey için eyvallah.
Remember, everything depends on you and you alone.
Maalesef öyle. Korkutucu olan tarafta orası ya zaten.
Goodbye. Armory Station was where most of the weapons in the metro were made. There had been an arms factory located above, and after the nukes fell, many of the workers settled here. I was looking for Andrew the Smith, but he found me first.
Bu işler kadar kısmet be Artyom. Abo. Nereye düştük biz? Tamam. Şimdi burada kalalım o zaman biz. Bir sonraki bölümde buradan tekrardan devam ederiz. Bu bölümü ama burada sonlandıralım. Öbür bölümü daha sonraki videoya bırakalım. Süresi çok uzayacak yoksa.
Buraya kadar izlediyseniz ve hoşunuza gittiyse eğer beğenip paylaşırsanız memnun olurum. Desteklere ihtiyacım var çünkü. Fikirlerinizi de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.